Eğer bu diploma bana ait olsa işime yarardı.
Rizvan, diplomama dokunmaya kalkma.
Onu yakmayı düşünüyordum. Bana yararı yok.
Eğer bunu yaparsan senin ellerini kırarım.
Aha, kırabilirsin ama önce buraya gelmelisin.
Karın gelecekse o zaman yine değişen hiçbir şey olmayacak kardeşim.
Bebeğim ölmeseydi huzurlu bir evim olacaktı. Sen bozuk sütü Ujala'ya verdin. Sen benim çocuğumu öldürdün. Ben suçsuzum.
Seni alçak. Benim bebeğimi nasıl öldürdün? Öldüreceğim seni.
Bırak beni.
Ne yapıyorsun?
Seni kimse kurtaramayacak.
Bırak beni. Ne yapıyorsun? Ne yaptın sen? Sen kardeşini öldürdün.
O öldürdü. O öldürdü, ben değil.
Ee, evet, evet o öldürdü. O öldürdü.
Nefes yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.